1 artı y çarpı dx eşittir 1 eksi x çarpı dy diferansiyel denklemini çözmemizi istemiş bizden. Ben size bu videoda iki metotla iki farklı yolla aynı sonuca ulaşabildiğini göstereceğim size. Öncelikle bu ifadeyi ayrılabilir diferansiyel denklemleri ne kadar kısa çözdüğümüzü göstereceğim. Daha sonra integral çarpanıyla yani lineer diferansiyel denklemle de çözeceğiz. Peki arkadaşlar, ayrılabilir diferansiyel denklemler ne diyordu bize? Dx'in katsayısı sadece x'e bağlı olsun. Benzer şekilde dy'nin katsayısı sadece y'ye bağlı olsun, değil mi? Dolayısıyla 1 eksi x'i bunun paydasına, 1 artı y'yi bu ifadenin paydasına atarsam sorun düzelecek. Yani şunu demeye çalışıyorum. Dx bölü buradan da 1 eksi x eşittir dy bölü 1 artı y oldu, değil mi? Peki arkadaşlar, bu ifadeyi bir karşıya atıp düzenlersek, yani tam olarak ayrılabilir diferansiyel denklem tanımını uydurmaya çalışıyorum. Dolayısıyla buradan da arkadaşlar 1 bölü x eksi 1 şöyle dx diyelim artı 1 bölü 1 artı y dy eşittir 0 oldu. Bakıyorum dx'in katsayısı sadece x'e bağlı, dy'nin katsayısı sadece y'ye bağlı, eşitliğin karşısında 0 var. Yani burada bizim için ayrılabilir bir diferansiyel denklem var, değil mi? Ayrılabilir diferansiyel denklemde ne yapıyorduk? Her tarafın integralini alıyorduk. Peki alalım madem. Her tarafın integralini alıyorduk. Şimdi gelin bu integrali hesaplayalım arkadaşlar. Şöyle yapabiliriz. Bu ifade bizim için doğrudan ln x eksi 1 değil midir? Evet. Bu ifade bizim için doğrudan ln 1 artı y'ye eşittir. Sıfırın integrali zaten c'dir, değil mi? Peki herhangi bir tanesinin nedenini açıklayalım. Diğeri de benzer mantıkla geliyor zaten. Şu mantıkla yaptım arkadaşlar. Hani payda da x eksi 1 var ya, bu ifadeye u dedim. Daha sonra her tarafın diferansiyel alacaksınız. Dx eşittir du diyeceksiniz. Her şeyi yazalım. 1 bölü u gelir. Dx yerine du yazalım. 1 bölü u'nun integrali ln u olduğunu biliyorsun. U yerine x eksi 1 yazacağız burada. Yani ln x eksi 1. İşte mantığı buradan geliyor, tamam mı arkadaşım? Peki şuraları silelim. Çok fazla karışıklığa gerek yok. Peki buradaki integralleri de tek tek hesapladık. Bundan sonra yapacağız. Bir temize çekelim arkadaşlar. Arkadaşlar burada logaritma kurallarından dolayı eğer arada artı varsa ben bunları çarpım olarak düzenleyebiliyordum. X'te de mutlak değer var. Yani şöyle yapacağım. X eksi 1 çarpı 1 artı y mutlak değer içinde c. C de benim için başka bir tane ln c'ye eşit olsun. Mutlak c hatta. Yani içerisini eşitlemek için böyle bir trik yapıyorum, tamam mı arkadaşlar? Yani şunu demeye çalışıyorum. Burası bir C1 olsun. Kısacası C1 eşittir ln C gibi keyfi başka bir sabit alıyorum. Daha güzel görünmesi açısından, daha estetik durması açısından. Bundan dolayı da şöyle temize çektik. X eksi 1 çarpı 1 artı y oldu. Eşittir c dedik. Burada öncelikle 1 artı y'yi yalnız bırakacağım. Yani 1 artı y eşittir c bölü x eksi 1 oldu değil mi? Şuradaki 1'i de şöyle hızlıca karşıya atalım. Yani y eşittir. Şöyle eksi 1'isi oldu. Paydalarını eşit arkadaşım. Yani c eksi x eksi eksi artı yaptı. Artı 1 bölü x eksi 1. C artı 1 demiş ki başka bir tane c eşit olsun. Yani buradaki c'ler farklı c'ler. Dolayısıyla buradan da y dediğim değer c eksi x bölü x eksi 1 ifadesine eşit olmuş olur. Evet arkadaşlar, y ifadesine bu şekilde ulaştık. Peki bakalım gerçekten lineer diferansiyel denklemlerde de tekrardan fonksiyonu bu şekilde elde edebilecek miyiz? Bu arada merak edenler bu fonksiyonun türevlerini alıp burada yerine yazarak sağlamasını yapabilirsiniz. Peki şimdi gelin ikinci yola geçelim. Evet, şimdi lineer diferansiyel denklem metodu ile çözmeye çalışacağız. Yani integral çarpımını elde etmeye çalışıyoruz. Peki öncelikle y türevi ya da x türevi elde etmem lazım. Dolayısıyla arkadaşlar şöyle yapalım. Dx'i bunun paydasını 1 eksi x'te bu ifadeye atalım. Ya da tam tersi. Yani iki taraftan da ilerlemeye çalışalım. Dolayısıyla arkadaşım şöyle yapalım. Dy bölü dx, yani bu ifade bunun paydasını, bunu da bunun paydasına atıyorum. Eşittir. 1 artı y bölü 1 eksi x oldu. Bu ifade düzenle. Yani 1 bölü 1 eksi x artı y bölü 1 eksi x olmaz mı? Evet hocam. Dolayısıyla buradaki ifadede eğer karşıya atarsam, yani burası benim için birinci yol. Ve arkadaşlar bu ifade bizim için y türev değil midir? Evet hocam. Bunun yerine de y türev yazacağım. Peki şöyle yapalım. Y türev artı 1 bölü x eksi 1 çarpı y olur. Eşittir. 1 bölü 1 eksi x oldu karşıda. Bakıyorum y türev artı px çarpı y eşittir qx formunda yazılan bir denklem oldu. Yani burası benim için lineer diferansiyel denklem. Peki arkadaşlar bunu göremeseydik, yani diğer türlü yazarsam gelebilir mi? Merak ediyorum. Hani dy bölü dx değil de dx bölü dy formunda yazacağım. Dolayısıyla burada arkadaşlar eşitliği ters çeviriyorum aslında. Yani dx bölü dy eşittir 1 eksi x bölü 1 artı y olur. Bakalım. Bu ifadeyi benzer mantıkla ayırabilirim. Yani 1 bölü 1 artı y olur. Eksi x bölü 1 artı y oldu. Peki arkadaşlar dx bölü dy dediğim şey x'in türevi değil midir hocam? Evet. Bunun yerine x türevi yazacağım. Bir temizi çekelim. Hatta bu ifadeyi de karşıya atalım. Yani şöyle söylüyorum. X türev artı 1 bölü 1 artı y çarpı x olur. Eşittir 1 bölü 1 artı y oldu. Bakıyorum x türev artı py çarpı x eşittir qy formunda yazıldı. Yani buradan da ilerleyebilirdiniz. Dolayısıyla burası bizim için lineer diferansiyel denklemdir.
İstersen buradan ilerle, istersen aşağıdaki denklemi seç. Hiç ama hiç fark etmez. Ben mesela arkadaşlar genel olarak dy bölü dx'i severim. Yani bu ilk baştaki ifadeden ilerleyeceğim. Peki arkadaşlar px elimizde var. Hani burası bizim için px, burası da bizim için qx'tir değil mi arkadaşım? Dolayısıyla px ve qx ortaysa artık ben lambda yani integral çarpanını bulmuşumdur. E üzeri integral px dx. Px yerine 1 bölü x eksi 1 yazdım. Bu ifadenin integralini hızlıca alabilirim. Burası zaten ln x eksi 1 değil mi? Yukarıda zaten detaylıca anlatmıştım. Dolayısıyla arkadaşlar x eksi 1 ile e burada yer değiştirebilir. Yani bu ifade x eksi 1 eşit oldu mu? Evet. Mutlak değeri ortadan kaldır. Yani x eksi 1 eşit oldu. Tabii ki burada x değeri 1'den büyük için mutlak değeri dışarı çıkardım. Yani integral çarpanı benim için buradan da x eksi 1'e eşit olmuş oldu. Evet, integral çarpanını x eksi 1 olarak bulduk. Daha sonra ne yapıyorduk? Lineer diferansiyel denklemde integral çarpanı ile çarpıyorduk. Yani bu ifadeyi x eksi 1 ile çarpacağız. Peki şöyle aşağıda kaydıralım biraz arkadaşlar. Bu ifadeyi x eksi 1 ile çarpalım şöyle. Y türev çarpı x eksi 1 artı x eksi 1'ler burada sadeleşiyor. Yani buradan sadece y kaldı değil mi? X eksi 1, 1 eksi x, yani karşıdan da eksi 1 kaldı. Şimdi arkadaşlar eşitliğin sol tarafı her zaman çarpımın türevi demiştik hatırlarsınız. Neyin çarpımı türevi var burada? D bölü dx integral çarpımını al önce. Yani x eksi 1 çarpı fonksiyon yani y değil mi? Eşitliğin karşısı eksi 1. Kontrol edelim. Y'nin türevi y türevi çarpı x eksi 1 artı ikinci türevi 1 çarpı ikinci yani y gelir. Doğru yani. Ne yapacağız şimdi? Her tarafın integralini alacağız. Neye göre? X'e göre. Dolayısıyla buradan da türevle integral gitti. Yani sol taraf bizim için x eksi 1 çarpı y kaldı. Sağ tarafın integralini hemen alalım. Eksi 1'in x'e göre integrali eksi x'tir. İntegral sabit olan c'yi de unutma. Peki şu kenarda temize çekelim artık. X eksi 1 çarpı y eşittir c eksi x oldu. Amaç burada y'yi yalnız bırakmak, yani fonksiyonu yalnız bırakmak. Yani buradan da c eksi x bölü x eksi 1'e ulaşmış olduk. Evet arkadaşlar, y ifadesine bu şekilde ulaştık. Yukarıda da zaten benzer mantıkla c eksi x bölü x eksi 1 olarak bulmuştuk zaten. İşte tam olarak burada. Eğer isterseniz lineer diferansiyel denklemde ikinci metottan da ilerleyebilirsiniz. Yani buradaki ifadeden de ilerleyebilirdiniz. Herhangi bir sakıncası yoktur. Evet arkadaşlar, bu sorumuzda iki farklı yolla çözmüş olduk. Aklınıza takılan herhangi bir soru işareti varsa bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. O halde bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.